Sayfa 297'de örnek 11. Yükleri verilmiş cisimler şekildeki gibi bir kenarının uzunluğu 2 metre olan eşkenar üçgenin köşelerinde bulunmaktadır. Buna göre sistemin elektriksel potansiyel enerjisi nedir? Sistemin potansiyel enerjisini soruyor. Potansiyel enerji K Q çarpı Q0 bölü D idi ve skaler bir büyüklüktü. Burada sistemi sorduğuna göre ikişerli kombinasyonlarını yazacağım. Cebirsel olarak toplayacağım. Şimdi Q1 ile Q3 arasındaki potansiyel enerjiyi yazarsam toplam potansiyel enerji K 9 çarpı 10 üzeri 9, 4 çarpı 10 üzeri eksi 6, eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. Burada dikkat ettiyseniz işareti yazıyorum. Çünkü skaler bir büyüklük. Cebirsel toplamı ona göre yapacağım. Bölü 2 artı Q2 ile Q3 arasındakini yazıyorum. K'mız 9 çarpı 10 üzeri 9, 10 üzeri eksi 6, eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü aralarındaki uzaklık 2. Yine artı diyorum. Bu ikisi arasındaki Q1 Q3 arasında Q2 arasındakini yazıyorum. K 9 çarpı 10 üzeri 9, 4 çarpı 10 üzeri eksi 8, 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri eksi 6 bölü aradaki uzaklık 2. Buradaki matematiksel işlemleri yaptığımız zaman eksi 27 çarpı 10 üzeri eksi 3 joule çıkıyor. Potansiyel enerjinin değerinin eksi çıkması sistemin potansiyel enerjisinin azaldığını gösterir. Artı çıksaydı arttığını gösterirdi ve bizim dışarıdan bir kuvvet uygulayarak iş yapılması anlamına gelirdi. O zaman burada potansiyel enerji azalmış, sistem kendisi iş yapmıştır. Cevabı 27 çarpı 10 üzeri eksi 3 jüldür.